Kullanımına kadar birçok bankacılık işlemini mobilden birlikte yaparız.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Kısaca şehir yapıyorum. Şehrimi göstereceğim. Özür dilerim ama odada biraz ses var. Odayı değiştireceğim. Şimdi giriyorum Minecraft'a. Arkadaşlar beni izliyorsunuz ama benim bir videom var, 8000 kişi izliyor. Mesela 8000 kişinin hepsi like atsa benim için iyi bir şey. Yorum yapsa iyi bir şey. Abone olsa, 20 abone olsa çok güzel bir şey. Giriyorum arkadaşlar şimdi dünyamıza. Yani bu videoyu görüp de geçiyorsunuz. İzlemesi artıyor bir. Abone olun, like atın, ben büyümek istiyorum. 50 aboneye ulaştığım zaman canlı yayın açacağım. Bunu da bilmiş olun. Şimdi dünyaya giriş yaptım bakalım. Arkadaşlar şehrimiz böyle. Buradan yol yapıyordum. Şöyle yol gidiyordum. Arkadaşlar her şeyi göstereceğim tek tek. Şurası başkanlık binası, 5 katlı. Bekleyin, ilk başta en alt kata inelim. Kapısını daha koyacağım. Bakın şurası mutfağım. Şurayı da kırmış neyse. Şurası mutfağım şeyim. Şuralarda dolduracağım daha. Şu üst katta eşyalarım var şöyle. Burası bir odası. Yatak odası. Ve hazine odam. Bunun içinde böyle netherite falan var. Sonra şöyle bir tane kutu vardı. Bunun içinde miydi? Yok. Şöyle ikili. Bunların içinde özel şeyler var. Mesela bir tane aldık. Göstereyim. İçinde böyle özel şeyler var.
Bakın arkadaşlar, polis karakolumuz üstten şeye benziyor. Yatağa. Girelim şimdi bakalım. Burada aynı silahlardan var. Burası asker yeri. Şuralarda hücreler. Şunları şuraya koymamın nedeni buraların şeyini geçebiliyor olmamız. Şarteli açabiliyor olmamız kısacası. Buraya da bir örs koydum. Silah bozulursa silah tamir ederler diye. Buraya canım istediği için bir tünel yaptım. Şöyle yerler de zaten yünden olduğu için. Buraya da bir otel yapıyoruz. Birinci katı bitirdik. Şu anda ikinci kattayız. Şunlar lavabo. Şurası merdiven, ilk katını göstereyim. Sarı kırmızı yaptım. Sarı kırmızı çok benim sevdiğim bir renk. İkisinin birleşimi benim en sevdiğim renk. Turuncu. Burası tuvalet. Şöyle kapılarını daha koymadım. Şöyle bir detay ekledim. Bu şurası resepsiyon. Şuradan biletlerimizi alacağız. Bir de mesela buranın şeyi kırmızı ya. Odasını kırmızı şeyler yaptım. Şurayı şey yaptım. Böyle yaptım. Bakın hepsini detaylıca. Böyle işte görüyorsunuz. Şimdi dışarı bir çıkalım. Biraz sizlerle inşaatımızı gösterelim. İnşaatlar nasıl hızlı gidiyor. Şimdi birlikte şurayı döşeyeceğiz. Ben onu o gün döşemeyi unuttum. Allah. Arkadaşlar şu yerdeki siyah şeyleri de yünden yaptım. Böyle siyah bir blok kullanmak istemedim. Yün daha çok aklıma yattı. Şu kenardaki beyaz şeyle şu kaldırımları da beyaz şeyden yapacaktım da. Beyaz yünden yapmayayım. Bunlar daha güzel gözüküyor diye. Bir denedim bir yünü. Güzel durmayınca bunu yaptım. Şurayı bitirelim dedim. Konuşmaya devam edelim. Koyun bir çekil, öldürmek istemiyorum. Arkadaşlar bu videoyu izleyin ve abone olmayı da unutmayın. Şimdi şurayı da kıralım.
Arkadaşlar bayağı bir şey geçmesin çıkma, pardon. Diyecek bir şey bulamıyorum. Buraları kazıyorum sadece. Bir de bana son abone olan herkesi, bak bana abone olan her kişi tek tek abone oluyorum.
Bırak.
Arkadaşlar kardeşim geldi. Birazdan kardeşim de gelecek dünyama.
Video çekiyor.
Evet. Arkadaşlar bir dakika interneti açayım da. Tamam arkadaşlar.
Fazla. Abi bir tane robot dediğim bir tane robot var ya. Robot dediğim bir tane çocuk vardı ya.
Ne?
Bir tane robot dediğim bir tane çocuk var.
Robot çeviren ne çocuğu var?
Videodaki çocuk var ya, bir tane robot çok seviyor.
Ha, çok iyi.
O var ya, bir tane size geldi şey diyor. Harabi go go harabiye go.
Hey, çok anlıyorum ki. Hiç ya ayıp oldu. Sana videodayım. Seninden bir şey anlamıyorum. Sonra o harap marap.
Gelmiyor.
Gel gelme, ben çok ilgilendirme.
Ama adamın tanrısı bu ve zaten o bu.
Arkadaşlar çok pardon kardeşim yüzünden. Arkadaşlar bir dakika. Evet, devam edelim. Adam içinde bir çıktı.
Bir anda pencere açıldı ve Ronaldo soyunma odasına Ronaldo'nun fotoğrafı Ronaldo'yla karşılaşmasına inanamadı. Sevgili
Bu öğretmen öğrencilerin saçları gelip bütün sınıf arkadaşları şaşırdı. Çünkü ne öğretmenin neden böyle bir şey istediğini anlayabildiler ne de arkadaşlarının bu kadar mükemmel bir olduğunu biliyorlardı. Başta oldukça utangaç olan öğrenci, sınıftaki kızların ilgisini fark edince utangaçlığı aniden geçti. O öğrencisini
Arkadaşlar bu yolu bitirince videoyu bitireceğim. Sonra yarınki videomda, bir sonraki videomda büyük ihtimalle şey çekerim, gerçek hayat ya da şehrimi başka bir şeyle ilgilenmem. Ya da şöyle şeyler de olabilir. Başka oyunda oynayabilirim. Arkadaşlar oynamamı istediğiniz oyunları bana yollayın. Abi FC'de oynayabilirim yarın. O da var. FC değil de FC içinde bölümü var. Ben de tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar bana FC olarak diyor. Ben ilk başta o oyunu PES sanıyordum.
Çok durdurdum. Yolda gidelim keşke. Arkadaşlar, kaydı kapatacağım. Üzgünüm, yolu bitiremedim. Onu sonra yapacağım. Bay bay.